Ne haber? Galaya gidiyoruz. Ne galasına gidiyoruz? Deadpool 2 galasına gidiyoruz. Ben sana daha komik bir şey söyleyeyim. Albümüm var biliyorsun, Korkuluk. Kendi albümümü YouTube kanalımda kullanamıyorum. Telif atıyorlar. Ben biraz sert kullanıyor olabilirim. Affedin. Çünkü galaya yarın gitmem hoş olmaz diye düşünüyorum. Galaya bugün gideyim isterseniz diye düşünüyorum. Hop. Hocam buyurun lütfen. Yani hanımefendi buyurun lütfen. Ve fakat mümkünse telefonla konuşmadan araba kullanalım. Ablacığım koşma. O ışığın daha nereden baksan 40 saniyesi var. Ama tabii spor olsun sana, koş yine. Bu arada arabadayken şöyle bir sorun yaşıyoruz son dönemde. Bir kere şunu söyleyeyim arkadaşlar. Beni bir yerde gördüğünüzde çekinmeden yanıma gelebilirsiniz. Sohbet ederiz, konuşuruz, iki böyle tanışırız falan, güzel olur. Ama trafikteyken dikkatli olmakta fayda var. Örneğin arabama bu camdan girmeye çalışan arkadaşlar oldu. Fotoğraf çekelim mi abi falan diye. Çok tatlısınız ama trafikteyken sıkıntılı bir durum yaratıyor. Daha fenası oldu. Akan trafikte önüme geçip el freni çeken arkadaşlarımız oldu. Akıl şöyle çalışıyor. Önüme geçecek, el freni çekecek, arabayı böyle paralel durduracak, beni durduracak. Sonra yanıma gelecek, fotoğraf çekeceğiz. Tabii o iş öyle olmadı ne yazık ki. Neyse. Yani demem o ki mümkünse trafikteyken üzerime atlamayın. Ne bileyim bir ışıkta mışıkta yan yana geldiysek el edin, ben dururum. Orada problem yok. Ama önüme geçip de el freni çekince ben iniyorum. Efendim geldik. Niye bu kadar şeniz? Çünkü Spotify bir tatlılık yaparak bize garip bir şeyler çalmaya başladı.
150 metre sonra E5 yolu istikametine doğru devam edin.
Bacım geldik geldik. Oo sen neredesin? Nerede buldun? Nereden yakaladın beni? Geçerken mi gördün?
Story'ni gördüm, sonra tuvalet şeylerinden aradım. Biraz sapıkça olabilir. <laughs>
Vay be. Dur dur bir dakika, bunu ben... Bir dakika. Bizi nasıl buldun? Koca AVM'de bizi nasıl bulduğunu anlatır mısın?
Aşağı kattaydım ve story attığını gördüm. Sonra tuvalet işaretlerinden oturduğun yeri biraz araştırmak zorunda.
Bak şu işaretten bahsediyor.
Aynen.
Bakın arkadaşlar. Ya benim takipçilerim zekidir deyince yalan söylemiyorum. Al. Buyurun.
Daha sonra Starbucks'ın oraya geldim. Çünkü arkanızda kırmızı bir tabelalı mağaza vardı. Şurada H&M vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Tamam, markayı bipleriz.
<laughs> Daha sonra orada çiçeklerden biraz yola çıktım. Biraz yürüyeyim dedim ve tabelayı gördüm. Dedim kesin buralarda bir yerdedir ve şu an Aleyna.
İsmin ne? Aleyna. Biz Aleyna'dan korktuk arkadaşlar. O yüzden Aleyna ne istiyorsa yapacağız şimdi. Ne istiyorsun Aleyna'cığım?
Hiçbir şey istemiyorum. Sana tamamen sizinle tanışmak istedim sadece.
Çok mutlu oldum seninle tanıştığıma. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bu Deadpool 2'nin dublajı başka bir şey oldu yani. Hani tamam, Deadpool 1 harikaydı. 2 coşkulu yani. Bugün ekipten birkaç kişi de burada olacak zaten. Keyifli olacak bayağı. Vay. Tamamen Deadpool'a yönelik bir kurulum yapılmış. LED'lerde, medlerde. Merhaba efendim.
Şimdi o zaman ben başlıyorum burada. Efendim kameranın diyaframını maymun eden bu ışık eşliğinde size Deadpool 2 için hazırlanan ortamı tanıtacağım. Ama olaya baştan başlayalım o zaman Bülent Bey. Koşmaya hazır mıyız? Şu an Deadpool 2 galasının yapılacağı sinema salonunun içindeyiz. Daha doğrusu fuayesindeyiz. Şimdi girişe gireceğiz. Girişten itibaren buraya geleceğiz. Salona falan gireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Fırla! Her şeye baştan başlıyoruz. Gel gel gel. Bu kısımları falan hep anlatacağım. Efendim Deadpool 2 2 2 galası henüz başlamadı. Kapılar açılmadı. Kimse yokken, ortam ferahken ben sizi ortama bir sokayım istedim ki alışın. Bakın şimdi bu Deadpool kemerinden, şöyle küçük duruna bakmayın, çok görkemli aslında. Kamerada belli olmuyor yani. Bu kemerden geçip kırmızı lateks halı üzerinden yürüyüp, niye lateks? Lateks simsi bir şey ama kaymıyor. Kostüme uysun diye herhalde. Neyse, halı neden kırmızı söyleyeyim mi? Kostüm kırmızı diye. Kostüm neden kırmızı söyleyeyim mi? Aman bu espriyi herkes biliyor zaten. Burada fotoğraf çekilecek. Yani bugün işte güzel güzel giyinip gelen herkes bunun önünde bir duracak. O ilginç bir durum. Mesela ben onu hiç yapamadım. Garip bir şekilde utanıyorum yani o tip ortamlarda. Falan yapamıyorum yani. İçimde yok çünkü öyle bir adam değilim. Her yerde bir Deadpool afişi, görseli görmek mümkün. Devam ediyoruz. Hani olur da buraya kadar gelip kaybolanlar olur diye yerde böyle güzel Deadpool yönlendirmelerimiz var. Deadpool bu tarafa diyor. Sonra bu tarafa diyor. Gel gel diyor. Böyle camlara çok tatlı, çok seksi Deadpool görselleri çalışılmış. Devam. Hala hani olur da kaybolursunuz diye yerde ok işaretleri devam ediyor. Bak burada da bir afiş var. Abla güzel. Devam ediyoruz. Burada maziyi bize gösteren dünya tatlısı görsellerimiz devam ediyor. Bütün sinemaya çalışmışlar ama tebrik ediyorum ya. Burayı kim hazırladıysa bayağı emek vermiş yani. Müziğe yakın olmayı severim. Yani müzik neredeyse oraya doğru ilerlerim. Bu her zaman insanı daha neşeli bir ortama ulaştırır. Burada da öyle yapıyoruz. Burada bir sahnemiz var. Güzel. Böyle bir şey var. Gördüğünüz üzere domino ya da cable olabiliyorsunuz. Yerime geçme kısmı ne yazık ki pek mümkün değil. Artık onu çözeceğiz bir şekilde. Burada fotoğraf çektirmeyi unutmayın ama. Eğlenceli olacak. Buradan salonlara gidiyoruz galiba. Yalnız bir şey diyeceğim. Bu salon çok güzel olmuş ya. Bugün bu sinemanın bütün salonlarında Deadpool 2 gösterilecek. Bu da o salonlardan biri. Umarız önümüzdeki haftalar boyunca bu salonları doldurursunuz. Biz de Deadpool 3, 4, 5, 34, 86, 123 yaparız. Tabii benim muhtelif bölgelerindeki kıllar kadayıf olduktan sonra ne kadar Deadpool yaparım onu bilemiyorum ama elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım.
Benziyor muyuz? Ne haber? Hani bir şarkı vardı. Bu karanlık maskenin altında yüzüm çürüyor benim aslında diye. İşte o maske bu maske. Bayağı iyi kostüm ya. Orijinal çalışılmış. Üzgünüm arkadaşlar. Kılıçlar çakma.
Kılıçlar tehlike yaratmasın diye herhalde.
Bak, kılıçlar çakma. Evet, kılıçlara pek çalışamam. Şuralar böyle şey, böyle plastiğimsi bir şeyler falan. Üzgünüz. Kılıç konusunda ne yazık ki sana puanım 1 kanka. Ve fakat kostüm 10 numara. Şimdi tabii kostümü giyecek arkadaş içeride çıplak. Gönül isterdi ki kapıyı böyle açıp adamı rezil edelim ama yapmayacağız bunu tabii ki.
Giyinmiş.
Bakın Deadpool'un sakalları var. Neyse dostum, sana kolaylıklar diliyorum. Ben biraz eğlenmeye gidiyorum. Cinemaximum'un sevgili Ece Hanım'ı.
Merhabalar, Ece Barak'la birliktesiniz.
Biz bugüne kadar hep e-mail üzerinden konuştuğumuz için birbirimizi görünce bir şaşırdık.
<laughs> Evet. Tanıştığımız an yüz yüze.
Evet, şu an bakınız efendim. Şimdi şurada bir ters sol anahtarı görüyorsunuz. <laughs> Birleşip kalp oluyorlar. Efendim, Deadpool galası olur da muhteşem güzellikte hanımefendiler olmaz mı? Bakın o kadar güzeller ki yanlarında kısacık kalıyorum. Ya gerçekten ne kadar uzunsunuz böyle. Neden böyle? Uzunsunuz tabii ya. Ya da ben mi kısayım acaba? Ama çok güzeller. Gerçekten çok güzeller. Daha neler olacak bu gece burada? Ben bu kareden çıkayım. Bu kare daha da güzelleşsin. Bak şimdi nasıl güzelleşecek. Bebeğim çok zarifsin ya. Hastasıyım. Aslında terbiyesiz bir heriftir yani.
Nurdan Hanım, Harun Can.
Merhaba efendim.
Memnun oldum.
Harun, memnun oldum.
Çok nasılsınız?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyidir. Heyecanlıyız ama.
Çok güzel olmuş ya. Ben de heyecanlıyım vallahi.
Evet işte böyle gala normalde olmuyor ya. Hani böyle Didem.
Ya evet. Evet. Harun, memnun oldum.
İşte bu galanın mimarlarından.
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız? Sizi övüp duruyorum o zaman. Harika olmuş.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi ki geldiniz ya.
Muhteşemsiniz. Ya ben çok mutlu oldum.
Valla.
Gördüğüm harika bir şey çünkü. Bunu görmek harika.
Süper. Çok sevindim valla.
Ama dediğim gibi ne olur herkese söylüyorum bakın.
Dublajlı galada da dublaj.
Evet. Çünkü.
Ağzınıza sağlık o zaman.
Teşekkür ederiz.
İyi ki geldiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Emin olun acayip iyiyiz bu konuda. Yani bunu bence ülke olarak gururla öne çıkartabiliriz. Harika bir şey olacak. Ve ben şu gördüğümden o kadar mutluyum ki süpersiniz.
Efendim şu anda Mars Entertainment Group, yani şu içinde bulunduğumuz sinemanın grubundan bahsediyorum. Onun pazarlama direktörüyle beraberiz.
Evet, benim o.
Ceyda Gökyıldırım. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
İyiyim, sürpriz oldu.
Ya evet, harika bir sürpriz oldu. Senin burada olman zaten apayrı bir şey oldu. Çok teşekkürler.
Ya ne kadar güzel olmuş burası böyle.
Evet, çok güzel oldu. Ya bizim yeni konseptimiz hep böyle, bütün sinemalarımız. Çünkü önceliğimiz her zaman misafirlerimizin en iyi şekilde ağırlanması, güzel vakit geçirmeleri ve iyi filmler izlemeleri, güzel deneyim yaşamaları.
Efendim bizim Ceyda'nla olan dostluğumuz çok eskilere dayanıyor.
Evet. Çok eskilere dayanıyor, evet.
Ben şöyle mikrofonu paylaşayım. Beni ne zaman aradınız? 2-3 gün önce değil mi?
Evet, 2-3 gün önce aradım ve sağ olsun, yani dünyanın öbüründe olsam gelirim dedi. Ve şu an bizimle beraber çok onur duyuyoruz ve çok çok teşekkürler tekrar.
<laughs> Ben bizim işimize yaptığınız katkıdan dolayı teşekkür etmek isterim. Çünkü gerçekten çok sıra dışı bir şey bu aslında. Yani bu filme bu kadar güzel bir gala tertip edilmesi harika bir şey. Çok teşekkür ediyoruz.
Yani biz size teşekkür ederiz. Hep sizlerin sayesinde. Biz de bir şeyler katabiliyorsak, filmin insanların daha fazla görmesini sağlayabiliyorsak, daha fazla insan izleyebiliyorsa ne mutlu.
Evet, daha çok sinemaya gelmek gerekiyor.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Koltuklarınızdan kalkın ve sinemaya gelin. Hadi, hadi bekliyoruz size.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ben bugün Mars grubundan kimi yakalarsam galalarda Türkçe dublajlı gösterimde olmalı diye böyle sık boğaz ediyorum.
Evet, olmalı.
Ceyda Hanım'a da söylüyorum.
Evet, olmalı, olmalı.
Değil mi? Yapacağız artık.
Evet, evet.
Galalarda Türkçe dublajlı gösterimlerimiz olacak.
Evet.
Yaşasın. Şimdi biraz şımaracağız biz izninizle.
Hadi şımaralım.
Tamam, görüşmek üzere. Harikasınız. Harikasınız. Bayağı seksi oturuyor. Canım ne haber?
Bizim şöyle aslında sizin bu kadar sahiplenmeniz çok duygulandırdı bizi. Bizim kadar sahiplenmeniz, destek olmanız gerçekten iyi ki varsınız.
Ben şundan çok mutluyum. Mars grubunun Deadpool 2 için böyle güzel bir gala organize etmesi çok özel bir şey.
Organize etmek.
Bu çok gördüğümüz bir şey değil. Nereden çıktı bu fikir?
Bu aslında bizden çıktı. Yani çünkü yabancı filmler normalde yapılmayan bir şeydir gala.
Doğru.
Türkçe filmlere yapılır ama biz biraz daha bu kadar haylaz bir karakteri bir parça daha içeriye sokalım. Türkiye'de böyle İstanbul'da bir şeyler yapalım istedik.
Evet, şu anda karakteriniz bakın orayı yıkıyor.
Evet ama siz de hani bu karaktere can verdiğiniz, hayat verdiğiniz için iyi ki aramızdasınız. Çok keyifli gerçekten.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Tek bir şey var. Bundan sonra galalarda Türkçe dublajlı gösterimlerde istiyoruz. Hani iki salon olsun ama olsun yani.
Evet olsun ve onun farklı bir tadı var. Zaten kendi ana dilinden dinlemek aslında daha bir eğlenceli değil mi?
Harikasınız. Kiminle konuştuk?
Derya Süter, Mars Entertainment Group Marketing Manager.
Aman tanrım. Bütün Mars kadınları ne kadar güzel. Hadi görüşürüz. <laughs> Çok teşekkür ederim. Saat 19.22, yani 10 dakika sonra falan kapılar açılacak ve misafirler içeri alınmaya başlanacak. Burası karışmadan önce ben sizinle son bir konuşayım istedim. Şu anda burada Mars grubunun yetkilileri var ve işte film için çalışan belirli insanlar içeride sadece. Tanıştığımız herkeste şunu gözlemliyorum.
Böyle bir gala yapmaktan dolayı gurur duyuyorlar. Ve Mars grubu bu işi çok sahiplenmiş durumda. Bu beni çok mutlu ediyor. İşimiz adına da oldukça kıymetli bir şey. Çünkü yaptığımız işin bizim dışımızda da değer görüyor olması bu hayatta karşılaşınca gurur veren şeylerden. Bu gece güzel bir film izleyeceğiz. Biraz şımarıklık yapacağız. Biraz sağa sola sataşacağız. Artık idare edersiniz diye düşünüyorum.